Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda on ikinci lem'anın ikinci mesele-i mühimmesinden bölümün sonuna kadar seslendireceğim. İkinci mesele-i mühimmedir. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne. Yedi gök ve yer ve içindekiler onu tesbih eder. İsra kırk dört. Bismillahirrahmanirrahim. Thumme steva ile semai fesevvahunne seb'a semavati ve huve bikulli şeyin alim. Sadakallahul azim. Sonra iradesini semaya yöneltti ve gökleri yedi tabaka olarak tanzim etti. O her şeyi hakkıyla bilendir. Bakara yirmi dokuz. Şu ayet-i kerime gibi müteaddit ayetler semavatı yedi sema olarak beyan ediyor. İşaretül İ'caz tefsirinde eski Harbi Umumi'nin birinci senesinde Cebhe-i Harp'te ihtisar mecburiyetiyle gayet mücmel beyan ettiğimiz o meselenin yalnız bir hülasasını yazmak münasiptir şöyle ki. Eski hikmet semavatı dokuz tasavvur edip lisan-ı şer'ide arşı ve kürsü yedi semavat ile beraber kabul edip acip bir suretle semavatı tasvir etmişler. O eski hikmetin dahi hükemasının şaşalı ifadeleri nevi beşeri çok asırlar müddetince tahakkümleri altında tutmuşlar. Hatta çok ehli tefsir ayatın zahirlerini onların mezhebine göre tevfik etmeye mecbur kalmışlar. O suretle Kur'an hakimin i'cazına bir derece perde çekilmişti. Ve hikmeti cedide namı verilen yeni felsefe ise eski felsefenin murur ve ubura ve hark ve iltiyama kabil olmayan semavat hakkındaki ifratına mukabil tefrit edip semavatın vücudunu adeta inkar ediyorlar. Evvelkiler ifrat, sonrakiler tefrit edip hakikati tamamıyla gösterememişler. Kur'an-ı Hakim'in hikmeti kutsiyesi ise o ifrat ve tefriti bırakıp haddi vasatı ihtiyar edip der ki, Sani Zülcelal yedi kat semavatı halk etmiştir. Hareket eden yıldızlar ise balıklar gibi sema içinde gezerler ve tesbih ederler. Hadiste es-sema'u mevcun mekfufun denilmiş. Yani sema emvacı karardade olmuş bir denizdir. İşte bu hakikati Kur'aniyeyi yedi kaide ve yedi vecih mana ile gayet muhtasar bir surette ispat edeceğiz. Birinci kaide, fennen ve hikmeten sabittir ki bu haddi yok fezai alem nihayetsiz bir boşluk değil, belki esir dedikleri madde ile doludur. İkincisi, fennen ve aklen belki müşahadeten sabittir ki ecram-ı ulviyenin cazibe ve dafiya gibi kanunlarının rabıtası ve ziya ve hararet ve elektrik gibi maddelerdeki kuvvetlerin naşiri ve nakili o fezayı dolduran bir madde mevcuttur. Üçüncüsü, Madde-i esiriye esir kalmakla beraber sair maddeler gibi muhtelif teşekkülata ve ayrı ayrı suretlerde bulunduğu tecrübeten sabittir. Evet, nasıl ki buhar, su, buz gibi havayı, mayi, camit üç nevi eşya aynı maddeden oluyor, öyle de madde-i esiriyeden dahi yedi nevi tabakat olmasına hiçbir mani akli olmadığı gibi hiçbir itiraza medar olmaz. Dördüncüsü, ecram-ı ulviyeye dikkat edilse görünüyor ki o ulvi alemlerin tabakatında muhalefet var. Mesela Nehrü's Sema ve Kehkeşan namıyla maruf Türkçe Samanyolu tabir olunan bulut şeklindeki daire-i azimenin bulunduğu tabaka elbette sevabit yıldızların tabakasına benzemiyor. Güya tabakayı sevabit yıldızları yaz meyveleri gibi yetişmiş ermişler ve o kehkeşandaki bulut şeklinde görülen hadsiz yıldızlar ise yeniden yeniye çıkıp ermeye başlıyorlar. Tabakayı sevabit dahi sadık bir hads ile manzume-i şemsiyenin tabakasına muhalefeti görünüyor ve hakeza. Yedi manzumat ve yedi tabaka birbirine muhalif bulunması his ve hads ile derk olunur. Beşincisi, hadsen ve hissen ve istikraren ve istikraen ve tecrübeten sabit olmuştur ki bir maddede tanzim ve teşkil düşse ve o maddeden başka masnuat yapılsa elbette muhtelif tabaka ve şekillerde olur. Mesela elmas madeninde teşkilat başladığı vakit o maddeden hem ramat yani hem kül hem kömür hem elmas nevileri tevellüd ediyor. Hem mesela ateş teşekküle başladığı vakit hem alev hem duman hem kor tabakalarına ayrılıyor. Hem mesela müvellidül ma müvellidül humuza ile mezcedildiği vakit o mecizden hem su hem buz hem buhar gibi tabakalar teşekkül ediyor. Demek anlaşılıyor ki bir madde-i vahitte teşkilat düşse tabakata ayrılıyor. Öyleyse madde-i esiriyede kudret-i fatıra teşkilata başladığı için elbette ayrı ayrı tabaka olarak fesevvahunne seb'a semavat gökleri yedi kat olarak tanzim etti. Bakara yirmi dokuz sırrıyla yedi nevi semavatı ondan halk etmiştir. Altıncısı, şu mezkür emareler biz zarure semavatın hem vücuduna hem taaddüdüne delalet ederler. Madem katiyen semavat müteaddittir ve muhbir-i sadık Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın lisanıyla yedidir der. Elbette yedidir. Yedincisi yedi, yetmiş, yedi yüz gibi tabirat üslub-ı Arabi'de kesreti ifade ettiği için o külli yedi tabaka çok kesretli tabakaları havi olabilir. Elhasıl Kadir-i Zülcelal esir maddesinden yedi kat semavatı halk edip tesviye ederek gayet dakik ve acip bir nizamla tanzim etmiş ve yıldızları içinde zer edip ekmiştir. Madem Kur'an-ı Mucizül Beyan umum ins ve cinnin umum tabakalarına karşı konuşan bir hutbe-i ezeliyedir, elbette nevi beşerin her bir tabakası her bir ayatı Kur'aniye'den hissesini ancak ve ayatı Kur'aniye her tabakanın fehmini tatmin edecek surette ayrı ayrı ve müteaddit manaları zımnen ve işareten bulunacaktır. Evet, hitabat-ı Kur'aniyenin vus'ati ve maani ve işaretından genişliği ve en ami bir avamdan en has bir havassa kadar derecat-ı fehimlerini müraat ve mümaşat etmesi gösterir ki her bir ayetin her bir tabakaya bir veçhi var. Bakıyor. İşte bu sırra binaen yedi semavat manayı küllisinde yedi tabakayı beşeriye muhtelif yedi kat manayı fehmetmişler şöyle ki: Fesevvahunne seb'a semavat ayetinde kısa nazarlı ve dar fikirli bir tabakayı insaniye havayı nesiminin tabakatını fehmeder. Ve kozmografya ile sersemleşmiş diğer bir tabakayı insaniye dahi elsine-i en'amda seb'ay seyyare ile meşhur yıldızları ve medarlarını fehmeder. Daha bir kısım insanlar küremize benzer zevil hayatın makarrı olmuş semavi yedi küre-i aharı fehmeder. Diğer bir taife-i beşeriye manzume-i şemsiyenin yedi tabakaya ayrılmasını hem manzume-i şemsiyemizle beraber yedi manzumat-ı şumusiyeyi fehmeder. Daha diğer bir taife-i beşeriye madde-i esiriyenin teşekkülatı yedi tabakaya ayrılmasını fehmeder. Daha geniş fikirli bir tabakayı beşeriye yıldızlarla yaldızlanıp bütün görünen gökleri bir sema sayıp onu bu dünyanın semasıdır diyerek bundan başka altı tabakayı semavat var olduğunu fehmeder. Ve nevi beşerin yedinci tabakası ve en yüksek taifesi ise semavat-ı seb'ayı alem-i şehadete münhasır görmüyor. Belki avalimi uhreviye ve gaybiye ve dünyeviyeye ve misaliyenin birer muhit zarfı ve ihatalı birer sakfı olan yedi semavatın var olduğunu fehmeder. Ve hakeza bu ayetin külliyetinde mezkür yedi kat tabakanın yedi kat manaları gibi daha çok cüzi manaları vardır. Herkes fehmine göre hissesini alır ve o maide-i semaviyeden herkes rızkını bulur. Madem o ayetin böyle pek çok sadık masadakları var, şimdilik akılsız filozofların ve serseri kozmografyalarının inkarı semavat bahanesiyle böyle ayete taarruz etmesi, haylaz, ahmak çocukların semavattaki yıldızlara bir yıldızı düşürmek niyetiyle taş atmasına benzer. Çünkü ayeti manayı küllisinden bir tek masadak sadıksa o külli mana sadık ve hak olur. Hatta vakide bulunmayan fakat umumun lisanında mütedavil bulunan bir ferdi, umumun efkarına müraat için o külli de dahil olabilir. Halbuki hak ve hakiki çok efradını gördük ve şimdi bu insafsız ve haksız coğrafyaya ve sersem ve sermest ve sarhoş kozmografyaya bak. Nasıl bu iki fen hata ederek hak ve hakikat ve sadık olan külli manalardan gözlerini yumup ve çok sadık olan masadakları görmeyerek hayali bir acip ferdi manayı ayet tevehhüm ederek ayete taş attılar. Kendi başlarını kırdılar, imanlarını uçurdular. Elhasıl kıraat-ı seb'a, vucuhu seb'a ve mucizat-ı seb'a ve hakaiki seb'a ve erkan-ı seb'a üzerine nazil olan Kur'an semasının o yedişer tabakalarına cin ve şeyatin hükmündeki itikatsız maddi fikirler çıkamadıklarından ayatın nucumunda ne var ne yok bilmeyip yalan ve yanlış haber verirler ve onların başlarına o ayatın nucumundan mezkür tahkikat gibi şahaplar inerler ve onları yakarlar. Evet, cin fikirli filozofların felsefesiyle o semavat-ı Kur'aniye'ye çıkılmaz. Belki ayatın yıldızlarına hikmeti hakikiyenin miracıyla ve iman ve İslamiyet'in kanatlarıyla çıkabilir. Allahümme salli ala şemsi semair risaleti ve kameri felekin nübüvveti ala ve ala alihi ve sahbihi nucumul huda limen ihteda. Allah'ım Risalet semasının güneşi ve nübüvvet feleğinin ayı olan zat ile doğru yola erişenlerin hidayet yıldızları olan al ve ashabına salat et. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan alim hakimsin. Bakara otuz iki. Allahümme ya Rabbes semavati vel erdi zeyyin kulube katibi hazihi risaleti ve rufekaihi bi nucumi hakaikil Kur'ani vel imani amin. Ey göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'ım, bu risalenin katibiyle arkadaşlarının kalplerini Kur'an hakikatlerinin yıldızlarıyla süslendir. Amin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.